Edinilen bilgilere göre Bolu'da rutin trafik denetimi yapan polis ekipleri HİO yönetimindeki 14 DU 614 plakalı kamyoneti durdurmak istedi. Sürücü polislerin dur ihtarına uymayarak hızla kaçmaya başladı. Yaşanan kovalamacanın ardından HİO Sümer Mahallesi Bilgi Sokak üzerinde ekipler tarafından yakalandı. Trafik ekiplerince yapılan kontrollerde sürücünün alkollü olduğu tespit edildi. HİO'ya alkollü araç kullanmak ve polis ihtarına uymamak nedeniyle toplam 18.677 lira idari para cezası uygulandı. Ehliyetine el konulan sürücü ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Kamyonet ise çekici yardımıyla otoparka kaldırıldı.
Yeter evladım ya, hapise ya, yeter ya evladımı ya. Hayır. Ya yeter ya. Bir şey olmadan fırsatı yakaladım. Telefona vur götür.
Elindekini atalım mı?
O aldınız mı elindekini?
İçeriden aç abi.
Elindekini aldınız mı?
Duruyor hala ya. At onu at.
Atmasın, alalım onu.